Sefalete teslim olmayacağız. Grevli toplu sözleşmeli sendika yasası istiyoruz. Değerli basın emekçileri, sendikamızın araştırma merkezi olan BESAR gıda fiyatları üzerinden yapmış olduğu hesaplamaya göre 4 kişilik bir memur ailesinin sağlıklı beslenmesi için yapması gereken harcama tutarı 2025 yılı Eylül ayında 37.173 liraya, tek bir bekar çalışanın yaşam maliyeti ise 58.335 liraya ulaşmıştır. 4 kişilik bir ailenin hayata tutunabilmesinin sınırı olan yoksulluk sınırı ise 90.279 liraya geçmiştir. Sağlıklı beslenmenin günlük maliyeti 1239 liraya ulaşmıştır. Değerli basın emekçileri, yoksulluğun bu kadar derinleştiği bir süreçte kamu emekçilerinin ekonomik ve özlük haklarının tartışılıyormuş gibi yapıldığı ancak asla tartışılmadığı 2026-2027 dönemlerini kapsayan 8. dönem toplu sözleşmede daha önce iktidarla yandaş sendika arasında imzalanan 7 toplu sözleşmede olduğu gibi yine kamu emekçileri ve kamu emeklileri kaybetmiştir. Toplu sözleşme süreci başlarken önlerine büyük hedefler koyanlar ve toplu sözleşme öncesi sarayın ziyaretlerinde boy boy resim veren yandaş sendikalar, iktidarın 2026-2027 yılları için öngördüğü enflasyon oranlarına razı gelmiştir. Keza toplu sözleşme süreci devam ederken Merkez Bankası'nın 14 Ağustos'ta açıkladığı 2026 yılı için %16, 2027 için %9 enflasyon hedefleri oranında zam almak için hakem heyeti masasına koşa koşa gidenlerin çıkmadıkları sarayın koridorlarında neye ikna edildikleri açıktır. Bizler bu oldu bitti kabul etmeyeceğiz. Bizler masaya oturan sendikalara oynadıkları bu orta oyunundan emekçiler lehine bir sonuç çıkmayacağını, dolayısıyla masadan kalkmaları gerektiğini hakem heyetinin kararını açıkladığı son dakikaya kadar uyardık, masadan kalkmalarını söyledik. Ancak masaya temsil gönderen sendikalar bizler ve kamu emekçilerin değil, iktidarın taleplerini yerine getirmenin gayreti içerisinde oldular. Yandaş sendikalar hakeme götürürken Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kazanıma dönüşebilecek 8. Toplu Sözleşmeyi 4688 sayılı yasa ve onun yarattığı sahte sendikal düzenlemede kamu emekçilerinin kazanımla çıkmasının mümkün olmadığını bir kez daha teyit etmiş oldu. Değerli basın emekçileri, bu toplu sözleşme daha bugünden hükümsüzdür. Yandaşlar hakeme götürdü, bizler emekçilere götürüyoruz.
15 Eylül 15 Ekim tarihleri arasında iş yerlerimizde referandum sandıkları kurup imza standları açıyoruz ve emekçileri sandığa davet ediyoruz. Sefalet sözleşmesine, sahte sendika yasasına evet mi hayır mı emekçilere onaylatacağız. Kampanyamızın amacı emekçi nezdinde hükümsüz olan toplu sözleşmenin yenilenmesi, grevli toplu sözleşme sendika hakkının mücadelesinde emekçilerin taraf oluşturmasıdır. Bu temelde 2026 yılı bütçesinin tartışıldığı süreçte bütçe hakkımızın kullanılması ve kamu emekçilerine daha fazla kaynak aktarılması için bir gün aşan iş bırakmaları daha bugünden örgütleyeceğiz. Değerli basın emekçileri, sendikamızın araştırma merkezi BESAR'ın yukarıda belirtilen verilerinde iktidarın bizlere bir kez daha yoksulluğu dağıttığı ortadadır. Keza 9 Eylül'de açıklamış olduğu orta vadeli programda reel ekonominin düzelmesi için mevsim koşullarının iyi gitmesine ve dış piyasaların güvenilirliğine bağlayan iktidar, şimdiye kadar uyguladığı sıkı para politikalarına devam edeceğini ve ücretleri baskılayacağını açıkça beyan etmiştir. İşin özü ücretler üzerindeki baskının devam edeceği bugünden bellidir. İktidarın açıklamış olduğu orta vadeli programa baktığımızda ücret gelirlerini düşük tutmaya devam edeceğini, iş gücü piyasasında esnek ve kuralsız çalışmanın önünü sonuna kadar açacağı, kamusal emekliliğin kırıntılarının ortadan kaldırılacak, tamamlayıcı emeklilik sistemine geçeceğini ilan etmiştir. Kamu harcamalarını dengeleme adı altında toplumun dar gelir kesimlerinden daha fazla gelir vergi alacağını, özelleştirme adı altında başta köprü ve yollar olmak üzere kamu kaynaklarını yine yandaş sermaye gruplarına peşkeş çekeceğini ilan etmiş durumdadır. Değerli basın emekçileri, bizler bugün yaşadığımız yoksulluğun asıl sebebinin iktidarın iktidarda kalmak için yarattığı kaotik ortamdan kaynaklandığını biliyoruz. Bugün yaşadığımız asıl yoksulluğun başat sebebi başta gelir adaletsizliği olmak üzere yargı adaletsizliği ve hukuksuzlukların inatla ve ısrarla devam ettirilmesidir. Bunun için iktidara açıkladığı ve sürekli revize ettiği bu hayali ekonomik programdan vazgeçmesini, hukukun üstünlüğüne uymasını ve demokratik değerleri güvence altına alacak yasal düzenlemeleri bir an önce hayata geçirmesini Öneriyoruz. Değerli basın emekçileri, yoksulluğun bu kadar geniş tabana yayıldığı bir süreçte iktidarın bize dayattığı bu yoksulluğu iş yerlerimize eksen alan bir mücadele takvimiyle teşhir etmeye devam edeceğiz. 2026 bütçesinin tartışılmaya başladığı bu süreçte bütçeden emekçilere daha fazla kaynak aktarılmasını, kalıcı kazanımların elde edilmesi için grev hakkı içeren bir sendika yasasının düzenlenmesini, hakem heyetinin olmadığı ve tarafların eşit temsiliyetini sağlayan yeni bir toplu sözleşme masasının kurulması için iş yerlerimizden başlayan bir mücadeleyi bugün itibariyle başlatmış durumdayız. Bu mücadelede bütün emekçileri iş yerlerinde mücadelemize ortak olmaya ve bize dayatılan bu sefaleti reddetmeye çağırıyoruz. Yaşasın örgütlü mücadelemiz, yaşasın BES, yaşasın KESK.